Acının silindiği, çatışmanın yok edildiği, bireyselliğin gereksiz sayıldığı bir dünya hayal edin. Savaş yok, yalnızlık yok, seçim de yok. Pluribus, mutluluğun zorunlu olduğu bir çağda geçiyor ve bize şunu soruyor. Mutluluk dayatıldığında özgürlük nereye gider? Bu bir kıyamet hikayesi değil. Bu insanlığın gülümseyerek teslim oluş hikayesi. Ben Ekrem Pehlivan, bu videoda Pluribus'u konuşuyoruz. Mutluluğu, bireyi ve itiraz etmenin bedelini. Başlıyoruz. Pluribus, mutluluk bir zorunluluk olursa. Düşünün, savaş yok, açlık yok, yalnızlık yok ve herkes mutlu. Peki ya bu mutluluk senin seçimin değilse? Apple TV'nin yeni bilim kurgu dizisi Pluribus işte tam da bu soruyla başlıyor. Ve daha ilk bölümleriyle eleştirmenleri tek bir noktada buluşturuyor. Rotten Tomatoes %100. Bu dizinin arkasında tanıdık bir isim var. Breaking Bad ve Better Call Saul'un yaratıcısı Vince Gilligan. Ve bu kez suç imparatorlukları yok, silahlar yok, uyuşturucu yok. Bu kez tehlike mutluluk. Dünya bir felaketle yıkılmıyor, bir virüsle iyileştiriliyor. Uzaydan gelen gizemli bir sinyal insanlığı enfekte ediyor. Sonuç, herkes tek bir kolektif bilince bağlanıyor, Others. Artık kimse kavga etmiyor, kimse mutsuz değil, kimse yalnız değil. Ama gerçekten kimse birey de değil. Pluribus'un merkezinde sıra dışı bir karakter var. Bir aşk fantazi yazarı Carol Sturka ve ironik biçimde dünyanın en mutsuz insanlarından biri. Herkesin iyi olduğu bir dünyada mutlu olmayanlar bir avuç insan ve dünyayı kurtarması gerekenler işte onlar. Dizi bize şunu soruyor: mutluluk dayatılabilir mi? Acı çekmeden insan olunur mu? Bireysellik olmadan özgürlük mümkün mü? Vince Gilligan bu evreni şöyle tanımlıyor. Bu benim zombi hikayem ama zombiler mutsuz değil, aşırı mutlu. İzlerken şunu düşünüyorsun, belki de bunlardan biri olmak isterdim. İşte Pluribus'u bu kadar tehlikeli yapan şey bu. Yüksek prodüksiyon, derin felsefi alt metin ve Rhea Seehorn'dan kariyerinin en güçlü performanslarından biri. IMDb eleştirisi 8,9, eleştirmenler %100, izleyiciler %85. Ve evet, ikinci sezon şimdiden onaylandı. Pluribus bir dizi değil sadece, bir soru, bir rahatsızlık, bir ayna. Çünkü bazen asıl kıyamet dünya yandığında değil, herkes gülümsediğinde kopar. Çünkü bazen asıl kıyamet, burada kıyamet dinsel ya da fiziksel bir yıkım değil, anlamsal bir kırılma olarak tanımlanıyor. Bazen ifadesi olağan felaket alıntılarını bilinçli olarak askıya alıyor. Yani yazar şunu söylüyor, alıştığımız felaket tanımları eksik. Dünya yandığında değil. Bu satır modern felaket imgelerini, savaş, iklim krizi, yıkım bilinçli olarak dışarıda bırakıyor. Ateş burada görünür felaketin sembolü ama metin şunu ima ediyor. Gözle görünen yıkım her zaman en tehlikelisi değildir.
Herkes gülümsediğinde kopar. İşte yapı burada kırılıyor. Gülümseme normalde iyiliğin, barışın ve huzurun simgesidir. Ama bu cümlede gülümseme itirazın, acının ve çatışmanın yokluğu anlamına geliyor. Yani kıyamet insanlar acı çektiği için değil, acı çekemez hale getirildiği için kopuyor. Bu metin bize şunu söylüyor. Asıl felaket dünyanın yanması değil, insanın rahatsız olma kapasitesinin elinden alınmasıdır. Çünkü gülümsemenin zorunlu olduğu bir yerde öfke, suç, üzüntü, hastalık, itiraz ise sapma haline gelir. İşte tam orada kıyamet sessizce gerçekleşir. Size bir tavsiye. Her şey yolunda gibi görünüyorsa, herkes mutluysa, kimse itiraz etmiyorsa durun. Bir adım geri çekilin. Çünkü gerçek tehlike seslerin yükseldiği yerde değil, herkesin aynı tonda sustuğu yerde başlar. Herkes gülümsüyorsa sorun gülümsemede değil, o gülümsemenin neden orada olduğunda. Size mutsuzluk pazarlanmıyor, acı kutsanmıyor ama şunu unutmayın. Üzüntü insanın alarm sistemidir. Öfke adaletin ilk cümlesidir. Rahatsızlık hala düşündüğünüzün, yaşadığınızın kanıtıdır. Bu yüzden ne zaman her şey çok güzel denirse bir soru sorun. Ne zaman mutlu olman gerekiyor denirse itiraz edin. Ve ne zaman herkes gülümsediğinde içiniz daralıyorsa kendinizden şüphe etmeyin. Çünkü bazen mutsuz olmak bir zayıflık değil, insan kalmanın son biçimidir. Pluribus mutluluk çağında mutsuz olmak bir direniştir. İşte onun hikayesi.